Hadi. Artık birazdan başlar. Çok çalıştılar. Ben 5C'yi kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bizim sınıf bayağı çalıştı. Sen?
Bence de 5'e kazanır. Onlar aşırı çalıştı.
Ana uçtu gari.
<laughs> Evet, gerçekten uçtu.
Uçtu gari.
Ben inip alayım, bekle. Ha.
En azından birkaç annama.
Şöyle.
Sakar Şakir. Niye Koko'ya diyorlarsa Sakar Şakir diye.
Ver, gel bakayım şuraya. Heh, tamam.
En azından bu parçaları alan biri var.
Evet.
Neyse. Bence ikinci de 5A olur çünkü 5C'den bir tık daha az olsa da çalıştılar bayağı.
Evet, onlar da çok çalıştı. Onlar kesin ikinci olacaklar.
Kesin ama 5C hiç çalışmadı. 5B pardon. 5B hiç çalışmadı ve o yüzden onlar bence sonuncu olur.
Bence onlar hiç kazanamayacak. Sonuncu da olamayacaklar.
Kesinlikle yani. Zaten takımları biraz kötü. Seçtikleri kişiler kötü daha doğrusu. Ay hadi çocukları çağıralım. Çocuklar gelebilirsiniz 5C önce. Öğretmenim galiba ilk ben çünkü kağıtta ilk ben yazıyordu da. Evet tatlım sen. Siz de gelin. Ben niye sonuncuyum ya? Kakao düşme.
Öğretmenim ben üçüncü müyüm?
Üçüncüsün tatlım. Siz bakmadınız mı kağıda?
Öğretmenim ben baktım da yine de öğrenmek istiyorum.
Tamam. Of ben niye hep sonuncu oluyorum? Neyse. Minnoş'cum sen başla. Tamam öğretmenim, ne yapacağım? Evet. Herkes dinlesin. Orada duruyorlar. Neyse. Herkes dinlesin, dinlemeyenlere bahane. Şimdi 10 saniyelik saatiniz var. Burada 10 saniye içinde koşacaksınız. Eğer 10 saniye geçerse puan alamıyorsun ama geçmezse alıyorsun. Sonra bu parkurlardan işte vıt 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 zıplayacaksın. Ama vıt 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 olması gerekiyor. Zıt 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 olmayacak. Vıt vıt olacak. Peki anladım galiba. Bir de anlatmıyorum çocuklar. Başladı. 1, 2, 3, 4, 5. Oo, 5 saniyede. 5C 1 puan alıyor. Takımına. Tatlım sen başlayabilirsin. Tamam öğretmenim. Vıt, vıt, vıt. Ah zor. Ah. Ya burası çok zor. Minnoş yaparsın. Minnoş yaparsın. Minnoş yaparsın. Minnoş yaparsın. Minnoş yaparsın. Minnoş minnoş yaparsın. Minnoş minnoş yaparsın.
Minnoş.
Tamam yapacağım hadi yapacağım hadi yapacağım. Oley. Yaptım. Yaptım yeminle billahi. Bravo, alkışlayın.
Evet. Şu an 5C'nin 2 şeyi var. 2 puanı var. Aynen kardeşim. Şimdi kakao'da galiba. Sende. Artık sıranızı biliyorsunuzdur.
Başlayalım.
Başladı. 1, 2, 3, 4, 5. Oo, bayağı iyisin. Başla tatlım.
Oh.
Wow, bravo, alkışlayın. Şu an 4 puanları var. Evet tatlım, sana geç. Evet, sırayla ilerliyoruz. Sırayla sırayla. Başla. 1, 2, 3, 4. Oo, 4. 4 puanla. Başla. Bravo, alkışlayın. Tamam, geçebilirsin. Ben de galiba. Evet. Başlattım. 1, 2, 3, 4. Bu da 4 saniye. Çok iyi. Çok iyi pudra. Şu an 6 puanları var aynen. Summer olduğum için biraz zor oluyor ama yaparız. Bunu da geçecektim de hadi neyse, kıyamadım. Bravo, alkışlayın. Evet. Şu an 8 puanları var 5C'nin. Evet, şu an kim? 5A değil mi? 5A. Sırayla. Sarı laleler. Nasıl? Hayır, bir dakika, nerede? Hayır. Öyle değil. Karınca olacak. Karıncayla. Karınca değil. Elmin, ben hangi gruptayım? Elmin, Lollipop mu bu grupta? Ben mi? Kızım, bir hesaplama yapmam lazım. Dur. Sizin sınıfınızın öğretmeni nerede? Kızım, siz bilmiyor musunuz? Öğretmenim, bizim sınıfımız hep değişiyor. Evet. Tamam. Arkadaşlar konuştum galiba, sensin kızım. Sen geç dedi. Boş ver. Ne oldu ya, Allah Allah. Ne oldu kız? Ne bileyim. Aynen aynen, bence de güzel geçecek. Evet çocuklar, başlıyoruz. Başla kızım. Şimdi saniye başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aa, 7 saniye.
Ah, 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 canım acıdı, canım acıdı. Oh. Kızım devam. Uf ya. Kandıramadım neyse. Yaptım. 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 2 puanı var 5A'nın. 5A'nın 2 puanı. 5A'nın 2 puanı. Evet tatlım. Başlattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, bu da 7 saniye. Başla. Bravo, şu an 4 puanları var.
Yuhu, yaşasın.
Çok çok iyiydin. Çok iyiydin kanka sen de.
Çok iyiydin.
Teşekkürler sizde. Evet şimdi sen de kızım. Tamam öğretmenim. Başla. 1, 2, 3, 4, 5. Aa, 5 saniye. Başla. Ben çekeyim, ben yaparım, ben çekeyim. Ha, hoppa. Alkışlayın. 6 puanları var 5A'nın. Çok iyiydin kanka.
Çok iyiydin.
Sen de çak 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 çak. Kanka sen de çok iyiydin. Sağ ol. Çok.
Çok iyiydiniz.
Siz de. Ben değil mi öğretmenim? Evet. Tamam. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son saniyede. Son saniyede. Çok kötü yaptım. Başla. Ah, ah. Ay, ay, duramıyorum. Biraz yaklaşayım. Aa, nasıl yapacağım ben bunu? Ben bunu yapamam. Yaparsın hadi. Ah, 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 oh, ah, canım acıdı. İyi misin? İyi misin?
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ah. Ay.
Hadi gel.
Gel gidelim. Tamam. Maalesef ki 7 puanları oldu. İyi gidiyorlardı. Of, her şey benim yüzümden. Hayır öyle değil. Bir şey olmaz bir puanla. Gel şuraya. Evet bir puanla bir şey olmaz. Senin yüzünden değil. Evet diğer grup gelsin. Kardeşim.
Hı hı. Evet, evet, evet. Kardeşim yapacağız. Yapmak zorundayız.
Evet, yapabiliriz.
Birinci olacağız.
Birinci olacağız.
Ve eğer hepimiz yaparsak, tembel hayvan sana diyorum, hepimiz yaparsak onu son bir o grupla son bir kapışmamız olacak. O yüzden hepsini yapmamız gerekiyor ve o kapışmayı da kazanmamız gerekiyor.
Evet.
Hadi, hadi. İşte kapışma olur ve biz kazanırız.
Evet. Bir.
Evet çocuklar, kim başlıyor? Ben başlayayım öğretmenim. Ben kendimi onlardan büyük hissediyorum çünkü. Başla kızım bakalım. Kızım uçmak yasak. Of tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kızım 8 ve 8 oldu ama yürüdüğün için buçuk oldu. Of ne alaka ya, ne yaptım neyse. Ya evet. Aa düştüm ya. <laughs> Komik şey. Öf geri geldim. Hocam biraz zor yapmamışsınız mı bu parkuru? Kızım daha birincidesin hadi. Öf, tamam ya. Çok kolay, bebekler bile yapar. Hocam uçsam olmaz mı? Hayır. Tamam. Ha! Ay ne olacak be? Ay. Kızım 1,5'ta şu an 1,5 puanımız var. Of of of. Düzenle oraya. Tamam. Yeter bu kadar. Çok yaptım. Of ya. 1,5 puanımız var. Hı hı. Tembel hayvanlı çocuk sende. 1, 2, 3. Hadi ya. Çok yavaşsın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yap. Dıt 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 dıt. Dıt. Olmadı. Olmadı. 1,5 puanla devam ediyor. 5 B sınıfı. Ya her şey senin yüzünden.
Evet, her şey senin yüzünden. Git git.
Daha bir parkur daha var çocuklar. Hadi git de o parkuru yap bari. Başla. Direkt diskalifiye oldum. Direkt olmadı. Üstüne basıp basıp gidiyorsun. Yanlış. Çık çık. Çık. 1,5 puanınız var. Çık yapma. Yapma oğlum. Yaptın anne. Allah ve la kuvvete. Ya her şey senin yüzünden kardeşim, sen de sıra sen yaparsın. Hadi 1,5'tan kurtar bizi.
Hadi.
Başla. 1, 2, 3, 4. Oo iyi. Hadi. Bakalım 1,5'tan kurtarabilecek mi? Başla kızım.
Aferin. 3,5 puanları var. 3,5. Hadi sen de. Hadi yap. Bizi batırma. Erkek değil laf ediyordunuz zaten. Başla. 1, 2, 3, 4, 5 gibi. Başla. Aferin. Şu anlık 4,5 puanları var.
Hayır ben.
Yok, bir dakika. Bir dakika çocuklar, hesaplayacağım.
3 lira.
Evet çocuklar, 4,5 galiba. Ne kadar yaptınız? Öğretmenim siz bana 1,5 dediniz. Ben 2 mi yapmıştım? Ben kaç yaptım? 2 yaptım. 2,5. 2. 3, 4,5. Sen hiç yapamadın. 4,5 işte. Evet, 4,5. Doğru hesaplamışım. O zaman siz de yan sınıfın yanına geçin. Sınıfların. Uf, ben buna durmam. Kardeşim sen benim yanıma gel. Bu ezikler gelmesin yanıma. Evet. Tamam. Evet, kazanan 10 mini kuruş kazanıyordu ve kazanan grup... Dur şöyle yapayım. Evet, kazanan grup birinci olan cın cın cın. 5C grubu. Yuhuu! İşte bu.
Hayır. Başardık.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Evet, size takdim edeyim tatlım. Böyle. Teşekkür ederim. Bunu bölüşürüz. İkinci olan grup 5A. Yaşasın.
Mihu.
İşte bu. Size bir şey veremiyoruz çocuklar ama yine de kazandınız, ikinci oldunuz. Siz üçüncü olacaksınız diyeceğim ama pek de olamadınız. Öyle. Ne diyorsun sen ya? Uf, ben kabul etmiyorum. Çocuklar işte. Aynen, kabul etmiyorum ben. Ben kabul etmiyorum.
Ne diyorsun?
Ben kabul etmiyorum. Ben Ben gidiyorum.
Ben de kabul etmiyorum. Hadi kardeşim gidelim.
Terk edelim bu okulu. Terk edelim.
Evet, terk edelim.
Ay. Neyse. Evet çocuklar. Kazandığınız için tebrik ediyorum sizi. Boş ver kalsın. Çok düştü koltuklar zaten.
Ay, biz de düşüyoruz artık.
Aynen artık ha. Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi ben bu sefer seni kaçıracağım. Aa!